Turizm değerlerimizden olan Yahyalı Aladağlar'dayız. Yahyalı Aladağlar'da tabi burada çinko madeninin e, çıktığı bir bölge. Aksu kanyonumuzun, Aksu vadimizin olduğu bir bölge. Türkiye'nin en iyi bal üretim vadisinin gittiği e, yoldayız. Ben ekibime, fen işlerindeki ekibime ve belediyedeki çalışan tüm ekibime gönülden, yürekten teşekkürüm var. Tabii sadece belediye ekibime değil, e, Dedeman Madenciliğe teşekkürüm var. Sınırlı sorumlu Yahyalı Taşıyıcılar Kooperatifimize e, bir teşekkürüm var. E, üçlü, dörtlü e, el ele verdiğimiz bir yol medeniyet dediğimiz yola güzellik yapıyoruz. Tabii yaklaşık e, bahardan beri çalıştığımız yaklaşık bin e, kamyonluk harfiyatı biz buraya e, sermiş olduk. Dolayısıyla e, bugünkü değeriyle yaklaşık üç dört milyon liralık e, bir bedeli biz buraya yatırım yapmış olduk. Tabii Yahyalı Belediye'miz Allah'a hamdolsun çalışıyor. iki bin yirmi iki yılı yol yılımız oldu, yollar yılımız oldu. Bir kez daha e, ben e, söylemek istiyorum. Buraya gelen hem e, nakliyeci e, sektöründeki çalışan esnafımız hem de madencilerimiz. Buraya gelen yaban hayatı için ta Kanada'dan gelen dostlarımız artık bu yol e, konforunu kullanarak buraya gelecek. Yaklaşık yedi sekiz kilometrelik bir yolu inşallah yaptığımızda gerçekten biz hem Yahyalımızdan hem de turizm severlerimizden, doğa severlerimizden dualar alacağız. Peki arkadaşlarımıza kolay gelsin demek üzere buraya gelmiş olduk. Bir kez daha söylerim inşallah Allah tekerlerine taş değirmesin hem kendi personelimizin hem de ki buraya gelen insanlarımızın. İnşallah çok güzel bir yol ortaya çıkıyor. Güle güle kullansınlar diyorum.